Evet, bugün Zahman, Kapancık ve Yenikent üzerinden Uşak'a doğru bir yolculuk yapacağım. Yaklaşık seksen kilometrelik bir yolculuk. Yol boyunca eğer düzgün bir şeylerle karşılaşırsam e, sizlerle paylaşacağım. Şu anda tarladayım. Tarladaki yerimden az sonra çıkış yapacağım. Tabii görüntünün patlaklığını dikkate almayın. Yola çıkacağım ve yolda karşılaştığım güzel manzaralar olursa sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Akbulak'tan Zahman yoluna doğru devam ediyorum. Ormanın içinden bir yol. Zahman'a doğru bu orman sona erecek. Ondan sonra e, ormanlık bir bölge kalacak mı ben de merak ediyorum. Çünkü ilk defa Zahman'dan sonrasına geçeceğim. Evet, şu yoldan geldik. Musluoğlu Mahallesi'ne bir kilometre kala gördüğünüz gibi çamlık bölge tamamen kesilmiş. Ağaç kesimi yapılmış burada. Bayağı etkili bir şekilde yapılmış. Burası Musluoğlu Mahallesi'ne giden yol. Karacalar Mahallesi'ne giden yol. Buradaki kelleşme hakikaten ben geçerken beni rahatsız etti. Bu kadar çok kesilmesinin tabii ki çok anlamını bilmiyorum. Ee, ormancılardan sorup öğrenmek lazım. Niye bu kadar çok kesim yapılıyor? Ve tek tük ağaçlar bırakılıyor. Muhtemelen o ağaçların tekrar fidan vermesi, fidanlarını büyütmesi için yapılıyor büyük ihtimalle ama gördüğünüz gibi böyle yol boyunca kel kel kalmış. İleri doğru baktığınız zaman, Zahman'a doğru baktığınız zaman zaten böyle bozuk meşelik araziler dikkatimizi çekiyor. Daha belirgin olabilir. Bozuk meşelik araziler dikkat çekiyor. Çamlık arazi bu noktadan itibaren neredeyse tamamen ortadan kalkmış oluyor. Zahman'a geldik. Burası Zahman Köyü. İleride sağdan Üç Kuyulara geçilebiliyor. Biz bu ilerleyen e, o ormanlık alanın kenarından bir yerden herhalde ileri doğru geçeceğiz. Bakalım yolu bulabilecek miyiz? Köyün hemen girişinde şöyle sol tarafıma doğru bir piknik alanı falan yapılmış. İleride de güneş enerjisi tarlası var. Böyle ekili tarlalar falan gayet güzel görüntüler veriyor. İlerleyen yerlerde daha güzel manzaraların olduğu yerlerde durup ekin tarlalarından görüntü alacağım.
Zahman'ı çıktık. Kapancık'a doğru devam ediyoruz. Bahsettiğim bozuk meşelik bölgedeyiz. Her taraf meşe ağacı. Burada meşeler yavaş yavaş gövermeye de başlamış. Yol güzel. Toprak yol. Toprak yolda gayet güzel seyrediyoruz. Herhangi bir problem yok şu ana kadar. Düzgün bir toprak yol çünkü. Şu istikamete doğru devam edeceğiz. İleride Kapancık'a vardıktan sonra Yeni kente doğru süreceğiz. Ondan sonra da artık Uşak'a doğru dönüş yapacağız. Bölge güzel. Buralarda rahatlıkla motorla tur yapılabilir. Memleketin her tarafı güzel aslında da işte ne kadar sahip çıktığımızla alakalı. Şu anda gördüğüm kadarıyla Zahman ilginç bir yer. Ee, çok virane ev var. İçeride durup çekim yapamadım. Ee, ama oraya ayrıca bir gidip özellikle çekim yapmak için gitmekte fayda var. Şu ileride bir tane köy var. Herhalde orası da Kapancık oluyor tahminim. Şöyle yaklaştırarak gösterelim. Evet, ileride uzaktaki o köy Kapancık olmalı. Ondan sonra da şöyle artık Kütahya sınırları içindeyiz. Kütahya'ya doğru yaklaşıyoruz daha doğrusu. Kütahya il sınırlarına girmek üzereyiz. Ondan sonra tekrar Uşak il sınırlarına geçip evimize geçeceğiz. Evet. Kapanışı şöyle güzel bir ağaç görüntüsüyle yapalım. Zahman'dan gelirken şu karşıdaki keskin virajlı toprak yoldan indim aşağı. Ta çerçevenin sağ tarafında küçücük bir bölge gözüküyordur belki. Oradan aşağı kıvrıla kıvrıla indim. Hemen şu aşağıda bir köprü var. Köprüden geçtim. O köprüden sonra da şu yolu takiben bulunduğum yere geldim. Ben çok beğendim burayı. Motosikletle gelen arkadaşlarla bu güzergahta tur yapabilirim diye düşündüm. Evet. Bazen irili ufaklı gevşek taşlar oluyor yolda ama çok büyük problem teşkil etmiyor. Dikkatli kullanıldığı zaman herhangi bir sorun olacağını zannetmiyorum.
Bu vadiden geçişte yaklaşık yüz metre rakım farkı oluyor. Şu anda yedi yüz yirmi yedi yüz otuz metre civarındayız. Demin göstermiş olduğum yükseklik ise sekiz yüz civarında. Tam e, dere yatağı kotuysa sekiz yüz yedi yüz metre civarında. Yaklaşık yüz metre yükseklik farkı var. Burası Kapancılar Köyü. Şöyle yavaş yavaş dönerek gösterelim. Buradan hemen sağımda bulunan yoldan, ilerideki yoldan sağa doğru Yenikent'e çıkacağım. O yol asfalt bir yol. Ee, çok kısa bir toprak sürüşü yapmış olduk. Bakalım asfalt yolda neler göreceğiz. Şimdi öyle bir yerde durdum ki hakikaten manzaraya sizin de bayılacağınızı tahmin ediyorum. Hemen gölgeye aldım Tenere'yi. Ve evet, dere yatağını görüyorsunuz. Bayağı yüksekten ileri doğru devam edip gidiyor. Hakikaten şurada durup insan saatlerce şu manzarayı seyredebilir. Bu manzarayı seyrederken yalnız her gezimde neredeyse başıma gelen soysuzluk yine başıma geldi. Görüyorsunuz buradaki, şöyle göstereyim. Bu anlayış maalesef neyin kıymetli olduğunu hala insanımızın öğrenemediğini gösteriyor. Tam bir kepazelik. Bu uçurumdan aşağı bu pislikleri atmak suretiyle bu güzelim manzaraya nasıl bir zarar verdiklerinin farkında bile değiller. İşte cehalet, Atatürk'ün de dediği gibi en büyük düşmanımız. Bu kepazelik hakikaten insanın kanına dokunuyor. Ama bununla mücadele etmeyi bir şekilde öğrenmemiz lazım. Mücadele etmeden bu manzaralardan kurtulma şansımız olmayacak. İşte hakikaten Türkiye'ye Türklerden daha fazla zarar verebilecek kimse yok gerçekten.
Ya nedir bu? Neyin kafası? Ben anlamıyorum arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Buradan bu uçurumdan aşağı dere yatağına gitsin. Kimyasalsa kimyasal. Bakın aralarında ilaçlar falan da görüyorum. İlaçlar da var. Naylon malzemeler de var. Gitsin aşağıda dere yatağına karışsın karışıyorsa kimsenin umurunda değil. Ya bunu hakikaten yani medeniyet eğitimiyle ancak ortadan kaldıracağız. Yoksa bu gidiş gidiş değil. Ne kadar güzel bir manzarada durduk. Ama maalesef ortaya çıkan tablo bu. Evet, burayı çok beğendim ama bu manzara evet beni üzdü. Yani pisliklerini, artıklarını, çöplerini, bu vadi atmanın mantığını ben çözmüş değilim. Birazcık da yakın plandan göstermeye çalışayım vadiyi. Bu şekilde ileriye doğru gidip Gediz'e karışıyor şu çay. Muhteşem bir manzara. Hakim noktada bulunmanın avantajını yaşıyoruz. Evet. Burayı çok beğendim. Gene gelecek ben. Burada yine demin bulunduğumuz e, sırttan ters tarafa doğru indik. Orada da bir dere yatağıyla karşılaştık. Burada gördüğünüz gibi köprünün üstündeyiz. Bu köprüye gelen çay ileride bir bentle tutuluyor. Bu bentler e, Gediz'e karışan dereler üzerine yapıldı ve Gediz'in taşmasının önüne geçilmeye çalışıldı benim bildiğim kadarıyla. D S İ'nin yaptığı bentlerden bir tanesi. Ee, şöyle dönelim. Bu dere yatağı ileride hemen sol taraftan gelen bir başka dere yatağıyla birleşiyor. Ve o da e, daha sonra ileride Gediz'e karışıyor arkadaşlar. Yakından gösterelim oradaki köprüyü de. Hatta aracın gittiğini görebilirsiniz. Şimdi biz de o köprüden geçerek yolumuza devam edeceğiz. Deminki gölet Uzundere göletiymiş. Bu da hemen onun yanında sayılabilecek kadar demin köprüsünü gösterdiğim çayın tutulduğu bent D S İ tarafından yapılmış. Şöyle biraz iç tarafa doğru girip onu da görüntüleme imkanım oldu. Su var mıydı yok muydu tabii ki gidip bakmak lazım. Ben diğer yoldan geldim, yaklaştım. Aslında karşı yoldan gidiliyormuş meğer. Eğer gidiliyor olsaydı oradan gidip suyun olup olmadığını da kontrol ederdim ama e, şimdilik bu kadar görmek yeterli bence.